Hepinize selamlar, sevgiler, saygılar dostlar. Geldik abi, Bigger Bass Bonanza'dayız. Şöyle 10.000 liralık güzel bir bakiyemiz var abi. Bunu katlamaya çalışacağız. Umarım başarılı olabiliriz. Bu arada arkadaşlar bugün, pardon abi. Bu arada arkadaşlar bugün BetTürkiye adresindeyim. Yorumlar kısmında BetTürkiye'nin linki olacak. Sizler de oradan üye olduğunuzda abi şu 75 TL'lik bir deneme bonusundan direkt olarak yararlanabilirsiniz. Hadi bakalım abi, şöyle bir 96 betten bir 20 tane turbo başlatıyorum. Şöyle seri bir bonus istiyoruz. Umarım abi şöyle çok fazla gecikmez. Bir 3 tane scatter alırız ya. Hadi koçum. Yapıştır gelsin. Yok abi, şöyle bir hızlı spinlerden bir 10 tane atalım. Sonra şöyle betimizi bir yükseltelim bakalım. Şu Bigger Bass'ta şöyle Hasan amca da biraz ödemeleri almamız lazım. Hadi abi şimdi atıyorsun şöyle bir bonus. Güzel güzel ödemeleri yapıştırıyor muyuz? Geldi mi bonusumuz? Ah be, bir tık altta kaldı. At şuraya o zaman. Yok abi, burada da yok. Burada da yok. Şöyle bir oltalardan, kancalardan bir 192 lira vardı. Yok abi, boş geçti. Şöyle bir şey yapalım. 108 betten bir turbo. 20 tane başlatıyorum. Haydi oğlum. Bak şu turboda çıksın ya bonus. At gelsin abi, bak sürekli 2'de tek tek alıp duruyorsun be. Hadi. Yok abi, şöyle bir düşürelim. 84 betten bir turbo. 20 tane şimdi başlattım. Çok güzelsin. 84 betten abi şöyle kasanın yarısı erimişken bulduk bonusu. Hadi bakalım şöyle Hasan amcaları toplayalım gelsin abi. Şu Hasan amcaları toplayalım gelsin. İlk spinden boş alsak güzel olurdu. Haydi oğlum. Bir müdahale yaptım. Çok güzel ekran kaçtı abi. Çok güzel ekran kaçtı. Şuna bak. Ufacık balıkların olduğu yere nasıl gelirsin ya. 756 liralık bir ödeme. Hadi bir çarpan 2 yapalım o zaman. Şu kasayı toplayalım abi. Şöyle bir müdahale daha yaptım. Olur. En azından bir tık daha fazla ödeme var. Olur abi, güzel. Hadi bakalım şöyle tekrardan ve ana kasaya doğru dönüyoruz. Böyle kalan spinlerde bir çarpan 2 yapalım be. Hadi abi şöyle bir müdahale daha yaptım. 2 Hasan birden çarpan 2'ye geçtik. Daha 2 spin var. Güzel. Güzel abi, olur. Olur. Hadi bakalım. Hadi bakalım ana kasaya döndük. Ana kasaya döndük abi. Son 2 spin. Bak şurayı da alsan olurdu. Son spindeyiz. Yok abi, şimdi çarpan 2. Haydi bakalım. Şimdi şu çarpan 2'de de aynı şekilde Hasan amcaları almaya başlayalım. İlk spinden bir Hasan at. Çok güzelsin, olur. Olur abi, olur. Çok güzel olur. 4200 lira buradan.
Kalan 9 spin. Lütfen şöyle aynı şekilde Hasan amcaları toplamaya devam edelim bakalım. Yapıştır gelsin. Şöyle bir müdahale daha yaptım abi. Çok güzelsin, ödemeye bak be. Ödemeye bak. Yine güzel. Yine güzel abi, olur. Olur abi. İşte bu kadar ya. İşte bu kadar basit abi. Bak kasayı da katladık. Kasayı da katladık. Harbiden çok güzel oldu. Harbiden çok güzel oldu. Devam et bakalım. Böyle bir çarpan 3 yapalım. Olur. Olur abi. Bir Hasan daha aldık. Son 6 spin, bir Hasan daha lazım. Çarpan 3'e doğru da gidiyoruz abi. Çarpan 3'e doğru da gidiyoruz. Hadi bakalım şöyle bir müdahale daha. Her müdahale yaptığımızda yakalamıştık Hasan'ı ama şimdi yakalayamadık. Çok güzelsin. Çarpan 3'e de geçtik. Çarpan 3'e de geçtik. 1176 lirada buradan çarpan 10 geliyor mu abi? Çarpan 10 geliyor mu? Hadi bakalım. Şöyle son 2 spin var. At şöyle birkaç tane daha Hasan. Şöyle bir çarpan 10'da da biraz daha güzel bir ödemeler alalım. Güzel. Fazladan bir Hasan olur abi. Dinamitimiz var. Hadi bakalım, büyük var mı büyük? Olur olur abi. Hepsi de güzel. Hepsi de güzel. Şu ikisi hariç hepsi güzel ama hiç sıkıntı yok. 4032 lirada buradan. Şimdi çarpan 3'te 3 tane Hasan alırsak çarpan 10'dayız abi. Çarpan 3'te 3 tane Hasan'a çarpan 10'dayız. Hadi bakalım yakalarız diye düşünüyorum. Müdahalemi yaptım, kaçtı. Kaçmasın abi, kaçmasın. Hadi bakalım çarpan 10 geliyor ya. Çarpan 10 geliyor abi, güzel olur. Müdahaleye bak be, müdahaleye bak, şu balıklara bak abi. Ne aldık? 8820 lira. İşte bu kadar basit. İşte bu kadar basit. Son 5 spin. 2 tane daha Hasan abi. Bir müdahale daha yaptım, kaçtı. Son 4 spin 2 Hasan. At gelsin be. Bak bir çarpan 10 yaparsak var ya çok efsane ödeme alırız abi. Lan şuraya da bir Hasan atsan sağlam olurdu. Hadi oğlum son 2 spin. Yok abi, Hasan yok. Şöyle bir müdahale yapalım o zaman. Kaçtı. Kaçtı ama hiç sıkıntı yok abi. Hiç sıkıntı yok. Şu ödemenin güzelliğine bak be. 30K ödedi abi. 30K ödedi. Bak hala daha spinlerimiz var. Şöyle alt limitimiz 30K olacak şekilde devam edelim. Gerçekten güzel bir ödeme aldık abi. Gerçekten çok sağlam bir ödeme aldık. Hadi bakalım devam edelim. Şöyle şunu hızlı değil abi. Şöyle hızlı da kalsın. Şöyle betimizi yükseltip şu betlerden zorlayalım. Belki bir sağlam bir bonus daha çıkar. Haydi bakalım devam. Devam abi. Atar mı acaba bir bonus daha? Şöyle çıkmadan bize son güzelliğini de yapar mısın be Hasan amca? Çıkmadan bize abi şöyle son güzelliğini yapar mısın? Hadi bakalım devam. Şöyle elimizle çevirerek bir yükseltelim bakalım. Haydi aslanım. Bak şöyle şu betlerdeyken bir tane daha bonus yapıştırırsan efsane olur. Yapıştırmazsan da hiç sıkıntı yok. Direkt kaçarız. Tamamdır abi, çok güzel bir şekilde kasamızı katladık. Arkadaşlar Bet Türkiye'deydik. Yorumlar kısmında Bet Türkiye'nin linki olacak. Sizler de oradan üye olduğunuzda abi 75 TL'lik bir deneme bonusundan direkt olarak yararlanabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere arkadaşlar.